Merhaba, altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons altın tarafında sabitledik. Artık çok fazla bir hareketimiz yok. 1760'lar, 1780'ler, 1790'lar, 10'ar dolarlık aralıklarda kısa zamanlı dönüyoruz. En son cuma günü bir satış yaşandı. Bir 10 dolarlık tepki verebildik bu satışa ama devamı gelmedi. Elbette ki ertesi günlerde olabilir ama dünkü durumu değerlendiriyorum kısaca. Bundan sonraki süreçte gram altın tarafında ne görünüyor? Kısaca ondan bahsedeyim. Öncelikle bir formasyon oluşumu var. Bunu Twitter'daki adresimden özellikle grafiği paylaştım. Birazdan grafikler bölümünde videoda da göreceksiniz. Orada bir 551 rakamından bahseden bir grafik oluşumu söz konusu. Bunun olmasını sağlayacak ons tarafı değil, yine ifade ediyorum. Dolardan kaynaklı olacaktır. Bir yükseliş 551'e kadar beklenti dahilinde çizim grafikte söz konusu. 575 ana hedef olur mu? O da faiz indiriminden gelecek sonuca bağlı. Faiz indirimi sadece dolar TL tarafını etkiliyor. Burada yanılgı olmasın, ons tarafını etkileyen durum değil. Ons tarafında tabii ki ayrı bir dünyadaki gelişmelere, Amerikan faizlerine ve dünyadaki tüm gelişmelerin etkilediği bir durum altın tarafı. Ama faiz tarafıysa dolar etkilendiği için gram altının fiyatını etkileyen taraf. Bunu karıştırmamak önemli diye düşünüyorum. Yani faiz indiriminden neden etkileniyoruzun cevabı bu olacaktır. 551'i görebilir miyiz? Merkez Bankası faiz kararına kadar ben bekliyorum işin açıkçası. Bunun için de önümüzde kısa zaman var. Bu 1-2 gün içerisinde olmasını beklediğim bir rakam diye ifade edelim. Gelin şimdi grafiklerde detaylı inceleyelim. Evet, gelelim ons tarafına. Ons tarafında yaşadıklarımızı ayrı bir değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü bir sıkışmışlık içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Şimdi yine mavi trend desteğinin kırılmasıyla ilgili durumdayız. Ama şu taralı alanı henüz kırmış durumda değiliz. Yani 1760 ile 1790 aralığını henüz kırmış durumda değiliz. Kırarsak ne olabilir? Geçen seferki gibi bir durum. Yani burada alt destek noktamız 1743'te. 1743'ü tutunamazsak alttaki destek noktamız 1690'da. Yani şu bant devam ediyor kısacası. Bu banttan ayrı bir banda geçebilir miyi konuştuk ama onu şu an için beceremedi. Özellikle Amerikan dataları yön verecekler. Enflasyon ve işsizlik dataları en önemli takip edilmesi gereken konu olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi ons tarafında benim takip ettiğim gün boyu bir data vardı. Burada özellikle yarım saatlikte bir görüntü oluştu bende 1780 dolar civarı, yani şuralar. Buraların oluşmasıyla ben beklenti olarak da Twitter'da belirttim ama yarım kaldı, 1770'ten geri çekildi. Yarın da, yani bugün de aynı beklenti içerisinde olurum. Tabii ki bir değişim olmazsa gün içerisinde, çünkü grafik bana hala 1780 diyor. Şimdi geçelim buradan tabii ki gram tarafına. Gram altın tarafında bir formasyon var. Özellikle videonun başında belirttim. Bakın şu formasyon, bu bir bayrak formasyonu.
Bayrak formasyonunun devamında biz burada hareketin aşağı yukarı 551 rakamlarına kadar sürmesinden bahsedeceğiz. Neden? Çünkü şu boy kadar devam etmesi gerekir bu formasyonun yukarı yönlü hareketinin. Yani buradan gelecek bizi 551'lere kadar taşıyacak. 551'lere kadar gelmişken de zaten devamı da gelir. Ama bu bir günlük mü hareket olur yoksa 2-3 günlük hareket mi olur? Faiz kararına kadarlık bir hareket mi olur? Bunu bugünden itibaren yaşayarak öğreneceğiz ama sert fiyatlamalara yakın olduğumuzu bilmemiz açısından burada bir formasyon olduğunu sadece göstermek istedim. Twitter'da bu grafiği paylaştım. Bu grafiği zaten bilenler hareketin devamlı geleceğini de kestirebilirler diye düşünüyorum. Geçelim tabii burada aynı durumun görüntüsünü tabii ki bu sefer de çizim grafikten farklı olarak bakın çok net bir görüntü. Bu görüntünün devamı gelecektir. Tabii Türkiye'de çok değişkenlikler oluyor. Bu değişkenlikler içerisinde bir geri adım olur mu? Bu saatte beklemiyorum ama Merkez Bankası faiz kararına kadar biz 551'leri test ederiz diye düşünüyorum. Önemli olan 551'den ziyade buradaki 575 civarlarına gelecek miyiz? Asıl onu takip ediyorum. Çünkü bizim yatayda bir direncimiz var. Yani şurada bir direncimiz var 540 seviyelerinde. 540'ın üzerine atmamız yeni zirve demektir. Yani uzun zamandır altında zirve görmemişken görmüş olacağız diye ifade edelim. Ondan sonra bize 540 destek olacak mı takip edeceğiz uzun süre 540'ı geçtikten sonra ki önümüzdeki süreç bize 551'i işaret ediyor diye az evvel ifade ettim. Şimdi gümüş tarafında ise yukarı yönle ilgili beklentim sürüyor. Ama burada 23.5'u geçemiyoruz. Altta 23 dolarda bir desteğimiz var 22.80'de. Burada 23.5'u geçebildiğimiz zaman 25 dolarlara kadar bir atak geliştireceğiz. Şimdi çip krizini takip edin. Çip krizinde bir gerileme yok. Aksine dünyada daha da hızlanarak devam ediyor. Ama bu sonuçta gümüşün biraz olsun tepki vermeyeceği anlamına da gelmez. Yani 25 dolara kadar tepki vermesi olasılık dahilinde devam ediyor. Hatta belki 26 doları görebilir. Bu sürecin sonucunda şu noktada olursa da 26 doları görürüz. Yani süreç 12 gün daha yatay giderse 26 dolarları test edebileceğimiz bir gümüş grafiği olacaktır. Geçelim buradan gram gümüş tarafına. 7.15 demiştik. 7.15'i henüz test edemedik ama dikkat edin düşmüyoruz da. Bu hem doların yükseleceğine işarettir hem de 7.15'in üzerinde kapanışlar yaparsak da yeni bir tepe gelebilme ihtimalini karşımıza çıkarıyor. Yani şöyle düşünün, daha önce biz kaçı gördük? 7.80. Biz burada 7.15'e geldiğimizde şu noktadan itibaren tekrar aynı yere geldiğimizde zirveyi bir kere daha görmüş olacağız. 7.80 tarafını. Yani eğer 7.15'lerin üzerinde kapanışlar görüyorsanız hamle yukarı yönde hızlanarak devam edecektir diye ifade edelim. Aynı saatlerde Dolar TL videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.